C H P, M H P, B D P. Yanlarında kim var? YARSAV. Ha, böyle şey olur mu be? Olmaz.
Referandum mitinglerinde hedefte sadece muhalefet değil bir de YARSAV var. Başbakan Erdoğan Afyon'da yine Yargıçlar Savcılar Birliği'ni eleştirdi. Üstelik kapatılmalı imasıyla.
Ama YARSAV bir boşluktan yararlanarak geldi, bunu kurdu. Ki bunu da bizim ilk fırsatta halletmemiz lazım. Bir defa kesinlikle yargıda bu tür dernekler olamaz. Olmamalıdır.
Başbakanın bu sözlerinden sonra hem YARSAV Başkanı Emine Ülker Tarhan hem de kurucu başkan Ömer Faruk Eminağaoğlu geçti kameraların karşısına. Emine Ülker Tarhan, Başbakanın icazetine ihtiyacımız yok, gücü yetiyorsa kapatsın dedi ve uyardı.
Sayın Başbakan'ın onaylamasına ihtiyacımız yoktur. Bugün itibariyle eğer YARSAV'ı kapatmak istiyorsa Sayın Başbakan bunu kapatmasına engel bir hal yoktur. İsterse kapatabilir. Yargının derneğini kapatmak isteyenlerin yarın bağımsız yargının kapısına kilit vurmak istemeyeceklerinin gerçekten bir garantisi yoktur.
Ömer Faruk Eminağaoğlu da YARSAV'ın Avrupa Birliği normları çerçevesinde kurulduğunu söyledi ve on iki Eylül'de Kenan Evren'in de dernekleri kapattığını hatırlattı. Başbakanın açıklamalarıyla Evren'in sözleri benzer, yaşanan sivil darbe süreci dedi.
on iki Eylül izlerinin silineceği söylenen bir anayasanın Kenan Evren'in söylemleriyle halka tanıtılması ve bu noktada YARSAV'ın hedef seçilmesi son derece düşündürücüdür. Gittiğimiz süreç sivil bir darbe sürecidir ve yargı da bu sivil darbe sürecinin dipçiği yapılmak istenmektedir.